Dedi ki evladım gir bak mutfağıma. Bir avuç bulgurdan başka hiçbir şey yok, bir çöp yok. Komşular dedi verirse o gün tokum, vermezse açım. Ve ben üç gündür suyla oruç tutuyorum. Bugün üçüncü gün. Ve biliyor musun dedi. Ben dün akşam Allah'la pazarlık ettim. Ya yarın akşama kadar bana bir şey gönderirsin veya ben bir daha senin için oruç tutmayacağım dedi. Ben bittim o an. Bittim. Biz nasıl insandık? Biz nasıl evlattık? Biz dinimizin bize yüklemiş olduğu, inancımızın bize yüklemiş olduğu bu sorumluluğu nasıl yerine getiremedik? Bu insanları niçin arayıp bulmadık? Bittik ve ben koştuğum, arabadan çuvalı kaptığım gibi işte Allah senin istediğini gönderdi anneciğim dedi. Verdim ve biz ondan sonra onunla anne oğul olduk. Bir süre yardım ettik tabii, onun tüm ihtiyaçlarını karşıladık ama ondan sonra Rabbim emanetini aldı, o Rabbine kavuştu, pazarlık etti, Allah'ına kavuştu ve ben ondaki o iman, ondaki teslimiyet, ondaki samimiyet bizi